Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir tarifim var. Her seferinde yaptığım zor zamanlarımda kurtarıcı bir tarifim. Herkesin bayıla bayıla yediği ağlayan kek tarifi bu. Ama o kadar lezzetli, o kadar yumuşak, lokum gibi oluyor ki yani bundan sonra bunu yaparsanız bir daha bırakamayacaksınız. Her seferinde yapacaksınız. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 1,5 su bardağı şekerimiz var. 3 yumurtamız, 1,5 su bardağı sütümüz, 1 su bardağına yakın sıvı yağımız, 2 bardakta unumuz var, 3 yemek kaşığı kakaomuz, 2 tane kabartma tozu kullanıyoruz, 1 tane de vanilya. Hemen başlayalım. Şekerlerimizin içine yumurtalarımızı ilave edelim ve güzel bir şekilde çırpmaya başlayalım. Şekerimizi ve yumurtamızı güzel bir şekilde çırptık. İyice kabardılar. Rengi açıldı. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Yağımızı da ilave edip çırpıyoruz. Yağımız ve sütümüzle de birlikte biraz daha çırptık. Şimdi içine kakaomuzu ilave ediyoruz. Kakaoyu attıktan sonra bir miktar bu şekilde karıştırın robotu açmadan ki etrafa sıçramasın kakaonuz. Şimdi unumuzu eleyeceğiz. Ben eleyerek koyuyorum ki kekim çok güzel bir şekilde kabarsın, topaklanma olmasın. Unumuzun üzerine kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da dökelim. Onun da elekten geçmesini sağlayalım. Unumuzu da şöyle birazcık karıştırıp ondan sonra robotumuzu açalım. Etrafa sıçramasın. Tepsimizi bir miktar yağla kenarlarıyla birlikte şöyle yağlıyoruz. Her tarafını yağlıyoruz. Ben karışımıma 2-3 yemek kaşığı kadar daha un ekledim arkadaşlar. Çok katı kıvamlı bir karışım elde ederseniz kekiniz yumuşacık puf puf olmayacaktır. Akışkan olacak. Yani çok fazla böyle un atıp da una boğmayın kekinizi. 2 su bardağı dökmüştüm ama 2-3 yemek kaşığı daha atma gereği duydum. Bunun da bilgisini vermiş olayım.
Şimdi döküyoruz. Şu şekilde kıvamı. Kendiliğinden yayılan bir kıvam. Kekimiz hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz fırına, 180 derecelik fırına şu anda kekimizi koyacağız. Kekimiz pişerken biz de çikolata sosumuzu pişireceğiz. Onun da soğuması gerekiyor. Soğumaya bırakacağız. Ben bir paket çikolata sosu kullanıyorum. 2,5 su bardağı sütle pişiriliyor bu. Siz aldığınız çikolata sosunun ne kadar sütle pişirildiğine dikkat edin. Şimdi karışımımızı döküyoruz. Çikolata sosumuzu ocağa aldık. Sürekli karıştırarak pişireceğiz. Kıvam alıncaya kadar. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika ocakta durması yeterli. Sonra indirip soğumasını bekleyeceğiz. Bu harika bir tarif arkadaşlar. Ben her zaman yaptığım, elimin alıştığı ve severek yediğimiz bir tarif. Yumuşacık oluyor. Çikolata severler için, kakao severler için kaçırılmayacak bir tarif. Bir alıştıktan sonra zaten sürekli yapmak isteyeceksiniz. Çikolata sosum kaynadı. 1-2 dakikadır kaynıyor. Kıvamlandı artık. Şöyle bir kıvam oldu. Ocaktan alıp soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra da zaten biraz daha koyulaşmış olacak arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz ve ara ara karıştırıyoruz kabuk tutmaması için. Kekimizi fırından çıkardık. Soğumaya bırakıyoruz. Ağlayan kekimizin krem şantisini çırpacağız şimdi. Kekimiz de soğudu. Çikolata sosumuz da soğudu. Kekimiz soğudu. Tamamen soğudu. Şimdi sütle ıslatıyoruz. 1 su bardağı süt kattım. Her tarafını eşit bir şekilde ıslatmaya çalışacağım ki yumuşacık olsun. Yaş pasta kıvamında oluyor zaten bu kek. Üzerine krem şantiyi yayacağız. Onun üzerine de çikolata sosu. Çok güzel oluyor. Kekimizi sütle ıslattık her tarafını. Şimdi krem şantiyi yayacağız. Krem şantimizi de güzel bir şekilde sürdük. Şimdi çikolata sosunu üzerine gezdireceğiz, dağıtacağız. Şöyle her yerine biraz biraz dökeyim ki yaymam kolay olsun. Arkadaşlar, ağlayan kekimiz hazır. Kıvamı, görünüşü çok güzel oldu. Yumuşacık, yaş pasta tadında, çikolata lezzeti, krem şanti, dolu dolu damaklarınıza tat bırakacak bir lezzet oldu. Şöyle göstermek istiyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.